Merhaba arkadaşlar. Aydın Yayınları AYT Soru Bankası Altınoğlu teste geçiyoruz. Birinci sorumuz. Aşağıdaki elektron dizilişlerinden hangisi küresel simetrik bir atom veya iyona aittir diye sormuş. Küresel simetrik olma koşulumuz son orbital türünün yarı dolu veya tam dolu olma durumunda oluyordu. Yani S1, S2, P3, P6, D5, D10, F7, F14 şeklinde olursa son orbital türü küresel simetridir diyoruz. A şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar P2 ile bitmiş. Yanlış. B şıkkında P5 diyor. Bu da küresel simetri değil. Fakat C şıkkında dikkat ederseniz 4S1 demiş. Zaten S1 ya da 2 olacak. S1 yarı doludur. O yüzden küresel simetriktir. Cevabımız C şıkkı. Zaten D şıkkında D1 demiş. Bu D5 veya D10 olması gerekiyor. Yine E şıkkında D2 dediği için küresel simetrik değildir. Cevabımız C. İkinci soru. Artı 7 yüklü Y iyonu için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. A şıkkında nötron sayısı 18'dir diyor. Hemen arkadaşlar bakın kütle numarasından yani 35'ten 17'yi çıkarırsanız 18 olduğunu görürüz. Dolayısıyla birinci ifade doğru. S orbitallerindeki toplam elektron sayısı 4'tür diyor. Elektron dizilişini yapacağız. Yalnız burada elektron sayımız 7 elektron verildiği için arkadaşlar 10 olacak. O yüzden hemen Y'yi yazarsak 10 elektrona göre 1S2, 2S2, 2P6 şeklinde olur. S orbitallerindeki toplam elektron sayısı 4'tür arkadaşlar. O yüzden doğru. Toplam tanecik sayısı 45'tir diyor. Tanecik sayısı derken proton artı nötron artı elektron sayısını kastedecek. Zaten protonla nötron toplamı kütle numarası verir. O zaman ben 35 artı elektron sayımız da 10 olduğu için şurada hemen 10 yazalım. Eşittir 45 yapar. D şıkkında izotopunun çekirdek yükü artı 17'dir diyor. İzotopu ne demek arkadaşlar? Proton sayısı aynı olan demek. Zaten Y'nin proton sayısı 17. O yüzden izotopunun çekirdek yükünde 17 artı 17 olması gayet normal. E şıkkında nükleon sayısı 52'dir diyor. Nükleon sayısı kütle numarası demektir. Zaten kütle numarasını direktmen vermiş 35 olarak. O yüzden bu ifade yanlıştır diyeceğiz. Yani E şıkkı. Üçüncü soruda arkadaşlar bazı tanecikler verilmiş. Bunlardan bir kısmı iyon halinde, bir kısmı ise atom halinde, yani nötr durumda. Taneciklerin çapları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sormuş. Çapı etkileyen iki faktör var arkadaşlar. Proton sayısı ve elektron sayısı. Şimdi bunlardan dikkat ederseniz elektron sayılarının eşit olduğunu görüyoruz. Yani X'in proton sayısı 8 iken elektron sayısı da 8'dir nötr durumda ama 2 elektron almış, dolayısıyla 10 olacak.
Y 3 elektron vermiş. O da 10 oluyor. Z zaten nötr olduğu için 10 olarak yazabiliriz. T'ye de 2 elektron verdiğinden dolayı 10 diyeceğiz. Bu işimizi kolaylaştırıyor. Bakın dikkat ederseniz hepsinin elektron sayısı aynı. O zaman çekirdeğindeki proton sayısı ne kadar az ise çekim gücü o kadar zayıf olacaktır. Bu da atomun çapının büyük olacağı anlamına gelir. Çekirdek yükü en küçük olan X'tir arkadaşlar. Yani proton sayısı en küçük olan. O zaman X 2 eksi büyüktür diyeceğiz. Sonrasında Z geliyor. O da büyüktür. T'yi yazıyoruz arkadaşlar. T 2 artı. O da büyüktür. Y 3 artıdan. Evet, biraz daha anlaşılır olsun diye şunu söyleyeyim. Y ile X'i kıyaslayın arkadaşlar mesela. Bakın Y'nin 13 tane protonu 10 elektron çekiyor. Dolayısıyla oldukça güçlü bir çekim uygular. Ama burada X'in 8 tane protonu 10 elektron çekecek. Bu da zayıf bir çekim kuvvetidir. Bundan dolayı X'in yarıçapı Y'ye göre çok daha büyüktür diyebiliyoruz. Bu sıralama hangi şıkta geçiyor arkadaşlar? Hemen bakacak olursak X, Z, T, evet D şıkkında geçiyor. O yüzden cevabımız D olacak. Testimizin dördüncü sorusuna geçtik arkadaşlar. X elementine ait iki tane iyon hali verilmiş. Bu iyonlar için diyor aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır diye sorulmuş. A şıkkında çekirdek çapları eşittir diyor. Şimdi arkadaşlar bir atomun iki farklı iyonunun eğer izotop olma durumu yoksa çekirdek çapları eşit olur. Çünkü proton ve nötron sayıları eşitse çaplar da eşit olacaktır. Ama izotop olma ihtimali de var. O yüzden farklı da olabilir. Ama bizden kesinlikle yanlış olanı istediği için A şıkkına kesinlikle yanlıştır diyemiyoruz. Doğru da olabilir, yanlış da olabilir. O yüzden cevabımız olamaz. B şıkkında hacimler arasında x eksi x artıya göre daha büyüktür diyor. Bu ifade doğru çünkü elektron alan taneciğin elektron başına düşen çekim gücü azalacak. Dolayısıyla elektronlar çekirdekten uzaklaşacağı için çaptan olacak, artacaktır. O yüzden anyonların arkadaşlar çapı, aynı atom için konuşuyoruz, katyonların çapından daha büyüktür. Bu ifade doğru. C şıkkında X eksi iyondan elektron koparmak daha zordur demiş. Bu ifade kesinlikle yanlış. Neden? Çünkü elektron alındığı zaman biraz önce belirttim. Elektron başına düşen çekim gücü azalacağından elektron koparmak da daha da kolaylaşacaktır. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. D şıkkına baktığımız zaman X eksi iyon elektron sayısı daha fazladır diyor. Zaten anyonlarda elektron sayısı proton sayısından daha fazla. Diğeri katyon zaten elektron sayısı eksilecek. Bu ifadeye de doğru diyoruz. E şıkkında nükleon sayıları eşittir demiş. O izotopluk yine aklınıza gelirse arkadaşlar eşit de olabilir, farklı da olabilir. Çünkü izotop atomlar da olabilir. X artı ve X eksi. O yüzden kesin konuşamıyoruz. Cevabımız C şıkkı.
Beşinci soru arkadaşlar. Yukarıda azot, bor ve oksijen atomlarından hangilerinin temel hal elektron dizilimleri ve orbital şemaları doğru gösterilmiştir diye sorulmuş. Azota baktığımız zaman 1s2, 2s2'de zıt spinli elektronları görebiliyoruz. Burada bir sıkıntı yok. 2p2 demiş, 3 tane elektron göstermiş. Bu gösterim hatalıdır arkadaşlar. Hem aynı yönlü olmaları gerekiyor hem de 2 tane olması gerekiyor. Dolayısıyla buna yanlış diyeceğiz. Bor elementine baktığımız zaman 1s2'de sıkıntı yok. 2s2 de aynı şekilde. 2p1 elektron gösterilmiş. Şimdi burada kafaları şu karıştırabilir. Neden sonuncuda göstermiş? Birincide değil. Bunlar eş enerjili olduğu için arkadaşlar herhangi birinde göstermesi yeterlidir. O yüzden buna doğru diyeceğiz. Oksijene bakıyoruz. 1s2, 2s2 problem yok. 2p4 demiş. Burada da arkadaşlar 4 elektron var. Orada sıkıntı yine yok. Eşlenmiş elektron orta kısımda gösterilmiş. Yine eş enerjili oldukları için herhangi birinde gösterilebilir. O yüzden buna da doğru diyeceğiz. Cevabımız bor ve oksijen olacak. Yani E şıkkı. Altıncı soru. Oksijen atomu ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. A şıkkında arkadaşlar değerlik orbitalleri 2s ve 2p'dir diyor. Hemen oksijen elektron dizilişini yazalım şuraya. Oksijen 8 diyoruz. 1s2, 2s2, 2p4 olacak. Bakın dikkat ederseniz ikinci yörüngede 6 tane elektron var. Biz 3A ve sonrasındaki gruplarda arkadaşlar 3A ve sonrasında NS, NP orbitallerindeki elektronlara değerlik elektron sayısı diyoruz. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Değerlik elektron sayısı 6'dır diyor. Hemen şuraya bakarsanız zaten görürsünüz. Değerlik orbitallerindeki elektron sayısı 6 doğru. C şıkkında temel halde 3 tam dolu orbital bulunur diyor. 1S'de zaten bir tane dolu orbitalimiz var. 2S'de de bir tane var. 2P'nin arkadaşlar 3 orbitali var. Bunlara elektronları yerleştirirseniz bir tanesinin tam dolu olduğunu görürüz. Dolayısıyla 3 tane tam dolu orbital var. Doğrudur. D şıkkında elektron aldığında çekirdek çapı büyür diyor. Bu ifade direktmen yanlış diyebiliriz. Neden? Çünkü çekirdek çapı diyor. Atom çapı demiyor ya da taneciğin çapı ifadesini kullanmamış. Dolayısıyla buradaki cevabımız arkadaşlar D olacak. E şıkkında uyarılmış halinden elektron koparmak için gereken enerji daha azdır diyor. Uyarılma ne demekti? Elektron olması gerekenden daha yüksek enerjili kabukta bulunmasıydı. Yani bir elektronu mesela biz buradan enerji vererek üst seviyeye alırsak bu elektronun potansiyel enerjisi artacak. Dolayısıyla çekirdekten kopma olasılığı da artmış oluyor. Daha kolay kopmuş oluyor. Bu ifade de o zaman doğrudur arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. 7. soru. X ve Y atomların çapları birbirine eşit olduğuna göre 3 tane yargı verilmiş arkadaşlar. Yargılardan hangileri kesinlikle yanlıştır diye sorulmuş. Birinci yargıda proton ve elektron sayıları birbirine eşit, nötron sayıları farklıdır diyor.
Burada şuna dikkat edeceğiz. Çapı etkileyen iki tanecik arkadaşlar protonlar ve elektronlar. Tabii hani nötronların da etkisi mutlaka vardır ama çok düşük olduğu için onu ihmal edebiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken husus şu. Eğer iki tanecikteki protonların ve elektronların sayıları eşitse çaplarını eşit kabul edebiliriz. O yüzden birinci ifade kesinlikle yanlıştır diyemeyiz. Doğru olabilir. İkinci ifadede proton ve nötron sayıları eşit diyor. Elektron sayıları farklıdır. Buradan şu ortaya çıkar. İki taneciğin proton sayısıyla elektron sayıları eşit değil. O zaman elektron başına düşen çekim kuvvetleri farklı olacağından dolayı çaplar da kesinlikle farklıdır diyebiliriz. Bu durumdan dolayı arkadaşlar kesinlikle yanlıştır ifadesini bunun için kullanabiliriz. Üçüncü maddeye bakıyoruz arkadaşlar. Proton sayıları farklı diyor. Nötron ve elektron sayıları eşittir diyor. Proton sayıları ve elektronların farklı olduğunu buradan anlayabiliriz. Dolayısıyla yine elektron başına düşen çekim gücü farklı olacağından dolayı çap da kesinlikle farklıdır. Yani aynı olamaz. O yüzden bu ifade de yanlıştır diyebiliriz. Yani cevabımız arkadaşlar 2 ve 3 olacak. Yani E şıkkı. 8. soru. X atomun elektron dizilişinin 3. enerji seviyesinde elektron bulunduran iki orbitali vardır. Bu orbitaller yarı dolu olduğuna göre 3 tane yargı var. Hangileri kesinlikle doğrudur diye sorulmuş. Burada hemen elektron dizilişini ayarlarsak arkadaşlar şöyle X diyelim. 1s2, 2s2, 2p6, 3s1 diyeceğim. Bakın 3. enerji seviyesine geldik. Burada 2 tane yarı dolu orbital olması gerekiyor. O yüzden S2 diyemiyorum. Bir de 3p1 diyebiliriz arkadaşlar. 3 tane orbital var ama bir tanesi yarı dolu olacak. Yani elektron dizilişimiz bu şekilde. Atom numarası 12'dir diyor. Dikkat ederseniz toplamları zaten elektronların 12 çıkar. Doğrudur. Nötron sayısı proton sayısına eşittir diyor. Nötronlarla ilgili herhangi bir bilgi yok. Yani kütle numarası falan bilinmiyor. O yüzden bu ifadeye doğru ya da yanlış diyemeyiz. Üçüncü ifade arkadaşlar uyarılmış atomdur diyor. Uyarılma ne demekti? Bir elektronun bulunduğu enerji seviyesinde değil de daha üst enerji seviyesinde bulunma durumuydu. Dolayısıyla bakın burada 3S2 olmadan 3P1 olmuş. Yani şuradaki bir elektron şu S orbitalinden P'ye geçiş yapmış. O yüzden uyarılmış atomdur. Cevabımız 1 ve 3 kesinlikle doğrudur arkadaşlar. E şıkkı. 9. soru arkadaşlar. X, Y ve Z orbitallerinin enerjileri arasında X büyük, Y büyük, Z ilişkisi bulunduğuna göre diyor. X, Y ve Z orbitalleri aşağıdakilerden hangisindeki gibi olamaz demiş. Burada şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Orbitallerin enerjilerini kıyaslarken N artı L değeri büyük olan orbitalin enerjisi daha büyüktür. Bazı durumlarda bu değerlere eşit olan orbitaller çıkabiliyor. O zaman da N değeri büyük olana dikkat edeceğiz. Şimdi uygulamayı yaparken daha net anlayacağız bunu.
Hemen A şıkkıyla başlayalım. Bakın N değerimiz baş kuantum sayısı 4. L değerimiz de açısal momentum kuantum sayısı S için 0'dır arkadaşlar. 4 artı 0 4 yapar. Burada baş kuantum sayısı 3. Açısal momentum kuantum sayımız da 1 olacak. Çünkü P için 1'dir L değeri. 3 artı 1 yine 4 yaptı. 2 artı 0 2 gelir. Burada dikkat ederseniz ikisi eşit çıktı. Ne demiştik? Eğer N artı L değerleri eşit çıkarsa N değeri büyük olan alacağız. Bu durumda arkadaşlar 4S'nin enerjisi 3P'den daha büyüktür. Çünkü bunun N değeri daha büyük. Sıralama bu şekilde. Dikkat ederseniz X büyük, Y büyük, Z kuralına uyuyor. Hemen hızlı bir şekilde B'yi yapalım. Bakın 5 artı 0 5, 4 artı 0 4, 3 artı 0 3. Yani sıralama yine aynı şekilde gidecek. Bu da doğrudur. C şıkkında 4 artı 0 4. Şuraya 4 diyelim. 3 artı 2 5 yapıyor arkadaşlar. Çünkü D orbitali için L değeri 2'dir. 3 ile toplarsanız 5 yapar. Burada dikkat ederseniz büyüklük kıyası ters tarafa doğru oldu. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. 10. soru. Temel haldeki fosfor atomu ile ilgili yukarıda verilen ifadelerden kaç tanesi doğrudur diye sorulmuş. Burada arkadaşlar ifadelerde hep elektron dizilişi ile ilgili bilgiler sorulduğu için biz fosfor 15'in elektron dizilimini yazalım. Evet, fosfor diyoruz. 15 tane protonumuz varsa 15 elektron vardır. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p3 arkadaşlar. Dikkat ederseniz toplamı 15 oldu. Birinci ifade küresel simetriktir demiş. Dikkat ederseniz P3 ile bitti arkadaşlar. Yarı dolu halde. Dolayısıyla küresel simetriktir. S orbitallerinde 6 elektron vardır demiş. S orbitalinde sayarsanız 2, 2 de burada 4, 2 de burada 6 yapıyor. Doğrudur diyeceğiz. Değerlik orbitalleri S ve P'dir demiş. Bakın NS, NP. 3A ve sonrasında NS ve NP orbitallerine bakıyorduk. Burada da arkadaşlar S ve P dediği için doğrudur. 6 tam dolu orbital bulunur diyor. S2 tam dolu bir tane. Burada da bir tane gelir. Şöyle gösterelim. 2 yapar. P6'da arkadaşlar 3 tane orbital var. 5 yaptı. S2 yine bir tane. 6 tane tam dolu. P3'te 3 tane yarı dolu var. Dolayısıyla bu ifadeye de doğru diyeceğiz. Ve son olarak fosfor eksi 3 iyonun elektron dizilişi 3S2 ile biter demiş. Biz devamını yazacak olsaydık arkadaşlar 3S2 3P6 demiş olurduk. Çünkü 3 elektron ilave ettiğimiz zaman 3S2 ile bitmemiş oluyor. Eğer artı 3 olsaydı, şuradaki 3 elektron verilmiş olsaydı 3S2 ile bitecektir. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar 4 tanesi doğru olacak. Yani D şıkkı.
11. soru arkadaşlar. Orbital şeması şeklinde olan bir atom ile ilgili demiş. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz orbitallerin türleri belirtilmemiş. Biz yazalım sırasıyla. Çünkü onlarla ilgili bilgiler soruluyor. Hemen şuradan başlayalım. 1s2 demek bu. 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2. Değerlik elektron sayısı 2'dir diyor. Bakın dikkat ederseniz 4s2'de 2 elektron var. Burası 3. kabuk olduğu için saymayacağız. 1A ve 2A'da NS orbitaline bakacaksınız zaten. Bu ifadeye doğru diyelim. En yüksek enerjili orbitalin baş kuantum sayısı 4'tür. Şu yazılış sırası arkadaşlar, yani elektron konfigürasyonu orbitallerin enerji sıralamasını verir. En yüksek enerjili dediği için 4S'ye bakacağız. Baş kuantum sayısı arkadaşlar 4'tür ifadesi doğrudur. Ve üçüncü maddemizde D orbitallerinde 6 elektron bulunur diyor. Dikkat ederseniz D orbitalimiz yok. O yüzden bu ifadeye yanlış diyeceğiz. Cevabımız 1 ve 2 doğru olacak. Yani D şıkkı. Testimizin son sorusu arkadaşlar 12. soru. Temel halde L eşittir 1 olan orbitallerde 13 tane elektronu bulunan X atomu için demiş. Niceliklerinden hangileri bulunabilir diye sorulmuş. L eşittir 1 demek arkadaşlar P orbital demek. Yani P orbitalinde toplam 13 tane elektronumuz olacak. Biz o zaman X'in hemen elektron dizilişini bu kurala uyacak şekilde yazalım. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6 deyince arkadaşlar dikkat ederseniz 12 elektron oluyor. 4s2, 3d10 ve son olarak da 4p1 diyoruz. Burada dikkat ederseniz 4p1'den sonrası zaten yazılmıyor. 4p2, 4p3 derseniz 13'ü aşmış olursunuz. 13'te bıraktık. Diyor ki proton sayısı bulunabilir mi? Bulunur arkadaşlar. Neden? Çünkü zaten tamamlandığı yer net, kesin. Başka bir ihtimal yok. O yüzden toplam elektron sayısıyla proton sayısı eşittir. Bu bulunabilir. Kütle numarası hakkında yorum yapamayız. Neden? Nötron sayısı hakkında bilgimiz yok. Bu da yanlış. Yarı dolu orbital sayısı diyor. Yarı dolu orbital sayısı da arkadaşlar bakın dikkat ederseniz 4p'nin 3 tane orbitalinden bir tanesi yarı dolu. Onun dışında yarı dolu orbital yok. Başka bir ihtimal de yok. Çünkü bazı sorularda dikkat ederseniz hani son orbitali yazdıktan sonra devamı da gelebilir ifadesini kullanıyoruz. Ama burada başka bir ihtimal olmadığı için yarı dolu orbital sayısına direktmen 1 diyebiliriz. O yüzden cevabımız 1 ve 3 bulunabilir. 2'yi bulamıyoruz. Yani cevabımız C şıkkı olacak.